Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Benim en sevdiğim vloglardan biri olacak bu. Çünkü ben Christmas market aşığıyım. Çok seviyorum. Ve de Christmas market videolarını izlemeyi de çok çok seviyorum. Gitmesem de görmesem de açıyorum o videoları izliyorum. Krakow'un Christmas market ile ilgili bir sürü video izledim. Çok fazla kişi çekmiş ama bir Türk çekmemişti. <laughs> Şimdi e, size burayı gezdireceğim sesli olarak. Anlata anlata bütün sokaklarından gireceğiz. Hep birlikte gezeceğiz. Gerçekten çok keyifli burası. Işıl ışıl, çok güzel bir şehir. Bundan önce iki tane vlog çektim. Hatta oda yani odamın vlogunu da sayarsam bu benim burada kaçıncı, dördüncü vlogum olacak. Pardon. Evet, dördüncü vlogum olacak. O yüzden diğerlerini de mutlaka izleyin diyorum. Artık şapkamla montum üstüme yapıştı biliyorsunuz. Zaten buraya gelirken boşuna öyle kombin falan yapmışım. Üstümden şunları çıkartamadım. Kıyafetlerimle hiçbir fotoğraf çekinemedim. Olsun, önemli olan bu güzel yerleri görmek, tatmak diyorum. Şimdi gözümün gördüğü güzellikleri size aktarmaya başlıyorum. Hemen şu karşımdaki ışıl ışıl yerlere siz de tanık olun. Bu kamerada böyle çok fazla kendimi çekmeyeceğim. Çünkü asıl bu ortamı siz yaşayın istiyorum. Onun için tamamen benim gözümün gördüğü her yeri size göstereceğim. Burada genellikle böyle daha çok aperatif yemekler var. Herkes böyle alıp dışarıda yemek yiyor. Ben de buna şahit oldum ve üç gündür akşam yemeğimi ben de burada bu şekilde yiyorum. Çok da keyifli oluyor. Şöyle ilk tezgahtan başlayayım. Yemekler biraz bizim yemeklerimize göre garip geliyor olabilir. Şöyle her yerden güzel kokular, dumanlar çıkıyor. Bu arada ben de açım. <laughs> Akşam bir şey yemedim. Onun için ben de yiyecek bir şeyler bakacağım. Dün akşam bunu tattım. Böyle içi dolgulu mantı aslında. Şöyle sosları da var. Benim denediğim içi mantarlı olandı.
Biraz daha sakin. Dün aslında bu vlogu çekmek istiyordum ama dün adım atacak hiçbir yer yoktu. Çünkü dün cumartesi akşamıydı. Bugün biraz daha sakin burası. Yani biraz daha sakin dediysem yine çok kalabalık ama artık en sakin günü bugün, pazar günü. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. Burada ne varmış şöyle bakalım. Burada da çok güzel hamburgerler yapılıyor.
Zupy tradycyjne. No, pomarańczowa, pistacjowa, no, o smaku maku. Ale.
Dla którego chcesz kieliszka?
Geldim gidiyorum. <laughs> Ben hala eldiven almadım biliyor musunuz?
Michalina.
Naszego Martyna, sorry, Boże, przepraszam, ej, sorry.
Ja się Mama wczoraj też do mnie na to
Chuj, tak samo się kończy.
Aha, dobra. Będziesz taki? Dobra, to ja... Aha, gotówką. A masz gotówkę?
Mam.
Masz gotówkę?
Proszę.
Kto chce złożyć zamówienie, zapraszamy po lewej stronie.
A gdzie? Bilerek hiç konuşmadım çünkü bu ana böyle siz sanki buradaymış gibi şahit olun istedim. Ee, böyle bazen konuşmak e, çok anlamsız oluyor çünkü burayı gerçekten yaşamak gerekiyor. Böyle sessiz sessiz zaten anlatılacak çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel lezzetler var. Tabii çoğuna ben e, korkarak <laughs> denemedim. Çünkü büyük ihtimalle hani tezgahta yapılan ızgaralar domuz etidir diye. Onun dışında tatmak istediğim her şeyi tattım. Daha da var aklımda olan birkaç şey. Onlara da bu video bittikten sonra devam edeceğim.
Daha magnetlerimi almadım. Şöyle iki tane magnet alacağım. Ne kadarmış? on beş zloty. Daha ben hiç bakmadım aslında. Bu video bittikten sonra artık yarın ben de hediyelik eşyalarımı alacağım. Hatta bunların içinden size de bir hediye alacağım. Polonya videolarımdan. Sadece bu video için değil, Polonya videolarımın altındaki yorumlardan hediye vereceğim kişiyi seçeceğim. O yüzden lütfen izleyen kişiler böyle güzel yorumlar yaparsanız inşallah size de buradan bir hatıra göndermiş olurum. Şurada harika bir çarşı var. Onu ben Krakow videomda paylaşmıştım. Yani muhtemelen bundan iki vlog önce şu çarşının içini gezdik. Çok güzel kehribarlar var içinde. Bugün bir de en sakin olan gün biliyor musunuz? Üç akşamdır buradayım. En sakin akşam bu. Yani en sakin, en kalabalık halini <laughs> size hiç anlatmayayım, siz anlayın. Çünkü gerçekten böyle iğne atsak yere düşmezdi. O kadar kalabalıktı. Şu tezgah çok güzel. Benim en sevdiğim tezgahlardan birisi bu. Böyle Harry Potter ürünleri var. Bir sürü, çok güzel. Hatta Sima'ya direkt buradan görüntülü aramıştım. Sima hepsine bayıldı. Şöyle göstereyim. Tam böyle Harry Potter sevenler çıldırır burada gerçekten. Fiyatları ne kadar biliyor musunuz? Dün yazıyordu aslında. Mesela şunlar yirmi dört zlotiymiş. Bu mesela otuz beş zloty. Şunlar çok güzel. Bunlar yüz yirmi dokuz zloty. Bir de bir bardak vardı. Aynen şu. Çok güzel. Bu ne kadarmış? Bu da yüz yirmi dokuz. Aa, şu çok güzelmiş. Ben de buradan Krakow yazan bir hatıra istiyorum. Geldiğim her akşam burada çok güzel canlı müzikler oluyordu. Böyle güzel gösteriler yapılıyordu. Harika bir ortam olmuştu. Bugün yapılır mı bilmiyorum. Belki bir, bir iki saat sonra başlayabilir. Şu an hava ne kadar böyle karanlık dursa da saat daha dört. Yani aslında akşam değil.
Yani burada hava üç buçukta kararıyor. Ben buna alışamadım. Üç buçukta hava kararınca gerçekten bitmiş oluyor gün aslında. Saat daha dört. Ben de birazdan akşam yemeği yiyeceğim. Size burayı iyice gezdireyim.
Widziało to jeszcze Tamarz.
Ja, tak nic.
No tak to
They're gonna do absolutely
Gdzie jakiś
No już idziemy.